Herkese merhaba. <clears throat> Bugün bir şey deneyeceğim. Ee, çok vaktim yok ama sizle konuşmak istediğim bir konu var. Yani şöyle, bazen aklıma bir şeyler geliyor, paylaşmak istediğim şeyler oluyor ama ertesi gün olunca anlatacağım hiçbir şey kalmıyor, unutuyorum. Ben neden bahsedecektim, detaylar aklıma gelmiyor. Ee, önce şunu söyleyeyim. Bugün bisiklet, yani dün bisiklet sürmeye başladım. İlk gün yarım saat sürdüm. Bugün de bir saat sürdüm. Onunla ilgili ne söyleyeceğim? Ee, ben bisiklet sürme konusunda şöyle söyleyeyim size. Daha önce yazın ailemin yanında üç ay kalmıştım. O sırada gerçekten gün içerisinde sadece kendime ayıracak bir saatim vardı. Hiç abartmıyorum. Sadece bir saatim oluyordu ve ben o bir saatte gerçekten belki uzanmam, dinlenmem gerekirken, e, annemlerin kaldığı... <laughs> Bu arada niye böyle açtım biliyor musunuz? Burayı güya toplarken konuşacağım sizinle. Çünkü çok zamanım yok. Çocuklar, kayınvalidem, eşim hepsi parka gittiler. Muhtemelen gelmek üzeredirler. Ben, e, marketten aldıklarımı yerleştirdim. Biraz bir şeyler yedim. E, kendime kahve ve kurabiye yapmıştım öncesinde. Ee, onun üzerine çikolata sürüp <laughs> onu keyifle yedim. Ve burayı hemen toplamam lazım aslında. Çünkü çocuklar gelince artık hani benim ilgilenmem gerekiyor. Ee, her, ve uyuturum falan. Yani uyutana kadar artık ben de olurlar. Ben de uyuturum. Şimdi şeyden bahsedeceğim. Ben son zamanlarda tabii ki ailemin yanında o üç ay kaldığımda kine göre daha fazla zamanım vardı. Akşam da daha fazla zamanım var, sabah da daha fazla zamanım var. Hem eşim, e, çapraz bağ ameliyatından dolayı evde, ne kadar evde uzanıyor, hani çok böyle hareket edemiyor olsa da, e, eskisi gibi ayağındaki sıkıntıdan, sıkıntıdan dolayı ama çocuklarla ilgilenebiliyor. Yani çocuklar onun yanına gidiyor, yani vakit geçiriyorlar ve yani biri onu, onu oyal-, çocukları oyalamış oluyor. Ay hızlı konuşacağım diye kesin var ya, söyleyeceklerimi unutacağım falan ama, e, neyse, çekmek zorundayım. Burada böyle kalacak galiba. Bari adam akıllı otursaydım bir yere. Nasıl yapacağım şimdi? Tamam. İlk önce şurayı toplamakla baş-, başlayayım aynı zamanda. Şimdi ben gerçekten o zamanlar bu arada şey, eve gelir gelmez pijamalarımı giyerim ben. Üzerimde de bizim ev çok sıcak oluyor. Atlet vardı. Atletin üzerine hemen gömleğimi geçirdim. Klasik böyle, e, rahat gömleğimi. Onunla konuşayım. Sesim gelecek mi oraya? Biraz sesli konuşayım bari. Ee, o bir saatte dediğim gibi, yani o zaman o yaza göre benim burada daha fazla vaktim vardı ve bisikletim kapının önünde duruyor ama ben gidip bisiklet sürmüyordum. Yani böyle neredeyse iki hafta falan, em, erteledim. Sonra Yağmur dedim, yani sen o üç ay Van'dayken, e, sadece bir saat kendine ayırman gereken zamanda kalkıp gidiyordun. Ki zaten beni bilen bilir. E, ben iki haftadır resmen bahanelerin arkasına sığınıyordum. Kar da olsa, yani dışarıda ne olursa olsun eğer istiyorsam kalkıp giderim. Sürerim yani. Gerçekten kar kış bile olsa.
Şu kaşıkları yerleştireyim bir yandan. Ama burada inanılmaz böyle hani bir yandan da böyle şey diyordum. Yağmur ya bu kadar yüklenme kendine. Hani ya canın yapmak istemiyor. Hani sonuçta mesela özendiğiniz insanlar olur ya, ay onu da yapıyor, şunu da yapıyor, şuna da gidiyor. Ya diyordum Yağmur bir dikkatli bakarsan mesela örnek ve-, veriyorum. İşte çocuğu büyümüş, okula gidiyor ve bir tane işte kendimce hani güya, e, kendimi ikna etmeye çalışıyorum. E, tüm gün evde hani, e, ona işte tabii ki zaman ayırabilir ona, tabii ki motivasyonu olabilir. Sen çok tükeniyorsun gün içerisinde falan. E, ama yaz, yazın Yağmur dedim yani buradaki tükenmenin on katı tükenme yaşıyordun ailenin yanındayken. Şöyle yani kesinlikle ailem sonsuz yardımcı oldular. Benim o zaman yapmam gereken oydu. Onu söyleyeyim. Sadece, e, yani babam sabahları biraz ilgileniyordu. Onun dışında gün içerisinde çocuklar bendeydi yani genel olarak. Uyuyana kadar hiç nefes almadan hani anneme de böyle destek, yani yardım ederim, ederim, ortalığı toparlarım, yemek yapma falan. Hani benim için gerçekten yorul-, yorucuydu. Yani kendi evinde belki o sofrayı toplamazsın, o yere karışmazsın ama öyle olmuyordu. Ama bir yandan tabii ki annem işte çamaşırlarımızı yıkıyor, e, yemekleri çoğu zaman o yapıyor falan. Hani böyle artılar, eksiler. E, hani orada şey soru işareti olsun istemiyorum. Gerçekten hani olması gereken oydu. E, belki bazı noktaları değiştirebilirim ama o da ailemin dışındaydı kesinlikle. Neyse. Şimdi ben o kadar zor zamanda kendimce kalktım, gittim sahilde. Şimdi böyle şey rahatsız olanlar varsa diyecek ki Yağmur toplamıyorsun, bir yandan topla. Neyse bir yandan da toplayayım. O sıkışıklıkta kalkıp gittim ama şöyle bir şey vardı. Ailemin evinin yanı böyle sahile yürüme üç dakika falan, o kadar yakın. Ee, Van Edremit sahili de o kadar güzel ki böyle. Yani orada kesinlikle o deniz beni çağırıyordu. Yani biz Vanlar deniz diyoruz aslında, göl. Ee, Van Gölü beni çağırıyordu. Başka bir açıklaması olamaz diyorum bazen yani nasıl gittim her gün bisiklet sürdüm bir saat. Neredeyse böyle evet neredeyse her gün. Ee, bir ara tabii ara vermiştim falan. İnanılmaz keyif alıyordum. Zaten bisiklet sürmeyi çok seviyordum ama oradaki po-, m-, şeyim aklıma geliyor böyle nasıl gittin Yağmur ettin falan. Böyle son zamanlarda kendimi o şekilde motive etmeye çalıştım. Böyle, e, vlog gibi de oluyor. Aslında ben canlı yayın açıp böyle konuşsam sonra o canlı yayını kaydetsem nasıl olur? Böyle şeyler de yapabiliriz mi acaba? E, bazen aklıma gelmiyor değil. Neyse. E, dediğim gibi zor şartlarda yaptın yine yaparsın dedim ve başladım. Ama onun dışında çok başka bir konudan bahsedeceğim. Spor motivasyonu ile alakalı keşke konuşsaydım ama içimde başka konuşmak istediğim bir konu var. Benim, ben nasıl yıllarca kendimi aslında kıyaslıyorum ve hala devam ediyor. Ee, ona çok farklı bir noktadan, e, farkındalık geldi bana ve ben anlatacağım şeyde yine yalnız olmadığımı biliyorum. Ee, sizin de kendinizi yakalayacağınız noktalar olacak. O yüzden ekstra bahsedeceğim. Yani aslında çok özel hayatıma, özel hayatıma gireceğim. <clears throat> Emm, şimdi şöyle. İlk benim biri, biriyle kendimi kıyaslamam şöyle başladı. Bunları da bu bir hafta içerisinde fark ettim bu arada. Dinlediğim bir podcast sayesinde. Eee, abim benim, biz altı kardeşiz ama benim bir büyük abim çok zekiydi. Böyle hani üst sınıflara gider, işte onların sorularını çözer ve hep sürekli evde şöyle bir muhabbet vardı. İşte Yunus çok zeki, Yunus çok zeki, Yunus çok zeki ve bu bana bir kere bile denmedi. O yüzden <clears throat> ben sürekli şey, içten içe <clears throat> çok özür dilerim. <clears throat> İçten içe orada bir kıyaslamaya başlamışım kendimi. Abim zeki, ben değilim. Bir de şöyle bir şeyler oluyordu. Bazen böyle beni ders çalıştırmaya falan çalıştığında ablamın, abimin tarzı da genelde abilerin tarzı herhalde öyle oluyor. İşte salak anlamadın işte gibi bir, birkaç olay da olmuştu. Hatırlıyorum, çok küçüğüm tabii. İlkokul, belki ortaokulun başları. Ben böyle kendimi zeki değilim, ben yapamam tarzında bence görmeye başlıyorum. İlkokulda. Ee, aslında böyle hani ortaokulda, ilkokulda hani baktığınızda dersleri kötü olan biri değilim. İşte ta-, ortaokulda takdir alıyorum genelde falan ama ben kendimi hiç tamamen ders dinlerken hatırlamıyorum. Yani aklım hep başka yerdeydi ve dediğim gibi hani vasat görürdüm kendimi. Ee, sınıfta böyle başarılı olanlara da hep belki büyük ihtimal abime özendiğim gibi onlara da böyle bir farklı bakardım. Onlar farklı, ben farklıyım. Onlar daha zeki, onlar yapabilir ama ben yapamam. Tabii ki bunları şu an, e, sadece kelimelere döküyorum. Böyle konuşmuyorum o sıra ama hissettiklerim bunlar. Çok, e, net görebiliyorum şu anda. Sonra işte, e, zaten bu şekilde gidince e, liseyi, Anadolu Lisesi'ni kazanamıyorum. Düz liseye gidiyorum ve, e, düz lisede son sınıfta, lise sonunda ben şey dedim. E, ben annem gibi sürekli evde temizlik yapamam. Ben evde kalamam. Benim çalışmam lazım. Buradan tırnak içerisinde kurtulmam lazım. Ee, tabii ki hani şey annemle <laughs> onları da şey yapmış olmak istemiyorum, kötülemiş. Şu tarafı topladım. Onun yani, e, onlar elinden gelenin en iyisini yaptılar. Hiç onlara öfkeli falan değilim ya, o anlamda söylüyorum. Ee, ve gerçekten ders çalışmaya başladım. Ee, böyle o zamanlar ilk online eğitim şöyle çıkmıştı. C D'ler satılıyordu. C D'lerde hocalar ders anlatıyordu. Ben de bir geometriyi dinleyeyim demiştim. Ve gerçekten gerçek anlamda ilk defa o zaman ders dinlemiştim. Tamamen. Ve, ee, gittiğim zaten düz lise hani çok, yani düz lise zaten iyi değildi. Orada yani akşamları bir gün öncesinde sınava çalışsan zaten iyi notlar alabiliyordun. Hani çalışmam yeterli geliyordu ama hiçbir zaman gerçek anlamda kendimi derse verme, dinlemeye çalışma, arkasından tekrarlar etme, ders çalışma böyle bir şey hayatımda hiç olmadı lise sona kadar.
Lise sonunda, e, buna başladım ve, e, işte ilk sene çok istediğim yer olmamıştı. Yani iyi bir puan alamamıştım ama ikinci sene ile ilk sene arasında ciddi bir fark vardı. Çünkü ilk sene temel oluşturmuştum. Ondan sonraki sene de teme-, oturduğum temelin üzerine sorular çözünce arada böyle altmış yetmiş gibi ciddi bir fark olmuştu. Demem o ki şu. Ben ilk önce kardeşimle kendimi kıyaslamam başlıyor ki bana sorsanız böyle bir iki üç hafta öncesine kadar hani ilişkileriniz nasıldı, biz altı kardeşiz. Ya ben şey derdim, hani genelde uyumluydu. Kimse birbirine hani kıskanmadı, kötü davranmadı. Yani genelde tablo bu şekilde tabii ki. Uyumluyduk yani kardeşler olarak. Ah, ama içten içe şimdi de kendimi farklı noktada kıyaslıyorum. Şimdi ortaokulda, işte ilk, ilkokulda belki işte dediğim gibi ya da ondan daha öncesinde abimle kıyaslıyordum. İçten içe, e, ortaokulda sınıfın iyileriyle kıyaslıyordum. Ama şöyle bir kıyaslama, ezik bir kıyaslama. Hani onlar iyi, ben onlar gibi olamam. Böyle bir kıyaslama. Lisede, e, lisem kötü olduğu için çok iyiler yoktu. Zaten hani ben iyisi gibi olmuştum yani sınıfımın. O yüzden de böyle hani lise sonunda da azıcık çalışmaya başlayınca iyice parlamıştım. Böyle hani geometri dediğim gibi ilk dinlemeye başladığım ve yap-, yaptığım böyle derste böyle hani ya demiştim o zamanki şöyle bir, e, cümle içerisinde bile kur-, yani kurmuşumdur büyük ihtimal. Ya aslında dersi dinleyince her şey oluyormuş. Hani çalışınca her şey oluyormuş. Böyle bir farkındalık gelmişti. Ee, sonra ODTÜ'ye gidiyorum ama ODTÜ'de bile hissettiğim şuydu. Ee, ben şu an Anadolu ve Fen Liseleri, Anadolu Lisesi'nden ve Fen Lisesi'nden mezun olan, olanlarla beraberim. Yani hala kendimi ayrı tutuyorum. Sonra neyse mezun oldum. Şimdi de başka bir alanda yapmak istediğim şeyler var ve ben kendimi yine onlar iyi, işte onların çevresi iyi, onların imkanları var. Yine kendimi kıyaslar haldeyim. Yani yine aslında bulunduğum şeyde, e, yap, tabii ki hiç durmuyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Belki beni engelleyecek kadar bir kıyaslama yok. Beni durduracak kadar bir kıyaslama yok. Çünkü kıyaslamanın, e, diğer bir senaryosu o zaten oluyor. Sizi demotive ediyor ve bir şey yapmak istemiyorsunuz ve yapmıyorsunuz. Çok acı. Ee, benim o kadar olmuyor belki ama, e, yer yer motivasyonumu düşürüyor. Öyle söyleyeyim. İki ışık da yanıyor. Şurayı da halletmem lazım. Bulaşıklar var lavabonun içinde. Kahvemi de içeyim bari. Sonra bunu benim kardeşim, e, bahsetmiştim. E, psikiyatr. Bunu da nedense benim için çok yeni olduğu için bilmiyorum, böyle söylemekte zorlanıyorum. Bugün böyle bir farkındalığım olunca o da beni arayınca üstüne, e, onunla bunu konuştum. Poşet getirmem gerekiyor. Şurada vardı galiba. Bazen buraya poşet koyuyoruz. Şöyle poşet alayım. Çöpleri atmak için. Onunla böyle konuşunca tabii ki o da, e, normalde de hani bu bölümde yeni zaten aslında ama genel olarak böyle, e, onunla muhabbetlerimiz iyi oluyor. Şurada bir ekmek parçası var. Bak onu çöpe atmayayım.
Hani, e, bana şey söyledi. Aslında ben cümlenin en başından itibaren kıyaslıyorum, kıyaslıyorum diye başlı, başlıyorum ama ben bunu fark ettiğimde kıyaslıyorum diye düşünmüyordum. Ben diyordum benim bu, ııı, özgüvensizliğim işte ya da şimdi bile yapmak istediğim şeyler konusunda başkalarına bakıyorum. İşte o, belki olmak istediğim yerdeki insanlar. Bir yerde tabii ki bu motive de ediyor. Sen de oraya ulaşmaya çalışıyorsun. Ama dediğim gibi kıyaslama aslında şöyle biraz tehlikeli. Kendini olduğun gibi sevme, kabul etme. Bu noktalarda bana yani bir şeylerin farkında olayım yani. O kadar Leyla gitmeyeyim istiyorum. Kardeşim de işte böyle hani aslında burada bir kıyaslama var. Sonuçta sen kendi yolunda hani kendini tamamlamaya çalışırsan aslında kendinin çok güzel şeyler söylemişti de çok hatırlamıyorum. Yani kendime odaklanırsam aslında kendi yolculuğumu ayrı tutarsam onun güzel olduğunu ve orada aslında yapacağım şeylerin, emm, ımm, önemli olduğunu, herkesin, herkes biricik zaten. Bunun aslında biraz daha farkına varmak gerekiyor galiba. Çünkü bu kıyaslamanın sonu yok. Muhtemelen benim de işte olmak istediğim, e, yapmak istediğim şeyleri yapan insanların da kendine göre başka bir çıtaları vardır. Sizin de belki hayatınızda kendinize göre olmak istediğiniz, yapmak istediğiniz, işte gördüğünüz, kıyasladığınız, olmaz dediğiniz, ben oraya gelemem dediğiniz ama onun şartları böyle dediğiniz çok şey vardır eminim. Kapım açıldı bilmiyorum. Varsa eğer bunu şöyle lehimize çevirelim. Okey. Bir ilham olma anlamında önümüzde bir ışık olsun ama, eee, bir de şu var yani hani nereye kadar? Ya nereye kadar kıyaslayacağım? Nereye kadar? Yani ne zaman bunun sonu gelecek? Gelmez. Farkına varmazsan bir ömür kendini kıyaslayarak geçirirsin. Bu cümleleri tamamen kendim için kuruyorum. Ee, dediğim gibi tabii ki ben burada bir şeyler yapmaya devam ediyorum. Motivasyonum genel olarak çünkü motivasyonu yüksek biriyim. Ee, ama düşürdüğü zamanlar oluyor mu? Oluyor. İşte hmm, bir yandan düşünüyorum. O yüzden bunu durduralım. Evet, durduralım bunu. Yani bunun sonu yok. Durduralım. Kendi yolumuza bakalım. Ve gerçekten şu var. Gerçekten yani böyle bakıyorum kendi olan, bak gerçekten kendi olan kim varsa onlar, eee, onlar da çok, eee, farklı bir noktada benim gözümde. Eee, onların ya bunları ya biz çok büyük bir şey başarmış olarak görüyorum onları. Birine özenmeden, sahip olduğu şeylerden utanmadan, onları olduğu gibi kabul ederek. Belki yine kendi içinde savaş veriyordur ama sonuçta benim gördüğüm, yansıyan şey mükemmel bana göre. Şuranın ışığını yaksam mı? Biraz karanlıkta kaldım. Yani şeyin de farkındayım aslında. Ee, gerçekten insan <laughs> üzerime sildim. Havlu vardır burada. Ben havlusuz hayatta iş yapamam aslında. Sürekli elimi kurularım.
Yani ben şeyi görebiliyorum. Gerçekten kişi kendi olduğu zaman benim gözümde inanılmaz bir yere geliyor. Yani çok benim için, e, o kişi ayrı bir yerde oluyor. Bunun kıymetinin farkındayım. O yüzden ben de ne yapacağım? Sen de kendimiz olacağız. Kendi imkanlarımız neyse. Sadece olmak istediğimiz nokta, e, bize belki ilham olabilir. Gördüğümüz ama yok bende yok. İşte onlar ama ona sahip, ben değilim. Yani kendimizi küçük düşürecek şekilde, kendimizi ezecek şekilde bu ımm, acımasızlık yani. Eee, herkes aynı şartlarda olamaz ve hani onun da neler yaşadığını bilmiyorsun. O de, gerçi ben böyle bir gruptan bahsediyorum şu anda. Eee, spesifik bir kişi yok bu kıyaslama konusunda şu an, eee, yaptığım kıyaslama konusunda. Emm, çok detay <laughs> vermeyeyim. Ama dediğim gibi yani başladı, devam ediyor ama şu an belki yaş otuz dört, bunu durdurma zamanı. Bunu farklı bir şeye, yani evet bir güç var, içinden gelen bir şey var. Bunu evireceğiz, başka bir şeye evireceksin. Ee, sana daha faydalı, o enerjiyi daha başka, seni, benim işime gelen bir şeye çevirmem gerekiyor. İlham alacağım ve kıyaslamayı artık bitireceğim. Bir insanın kendi olduğu zaman, ee, başkası gibi olmadığı zaman bunun ne kadar mükemmel, ne kadar özel olduğunu bilmem gerekiyor. Evet. Ee, unut, bil, ya biliyorum, unutmamam gerekiyor. Şu an <laughs> dikkatim dağıldı niye? Buraya baktım, yine burası olduğu gibi duruyor. Şunları şöyle sudan geçireyim. Aslında ya ben şey diyordum. Aa, bunlar yıkanmamış değil mi? Ee, şey diyordum. Yağmur diyordum, hani konuşmak çok istiyorum ya. Ya diyordum işte mutfağı toplarken vlog gibi olur. Çok vlog gibi olmadı. Bir de e, yani böyle. Ee, bir yandan da yine toparlamaya devam edeyim. Siz ne düşünüyorsunuz? Eminim siz de vardır. Kimin yoktur ki yani. Herkes kıyaslıyor ama bazıları dediğimiz, dediğim gibi bunu güzel bir enerjiye çeviriyor. Ya da onu durdurmuyor. Ee, e tabii insanız. Bazı noktalarda üzüleceğiz de ama ne bileyim. Ee, yine yalnız değilsin demek istiyorum. Sporla ilgili de şöyle konuşayım. Daha önce de konuşmuştum gerçi ama e, kendinizi iyi tanıyın. İyi, iyi, iyi tanıyın. <laughs> Bu nasıl cümle olmuyor? Yani şöyle, ben kendimi iyi tanıyordum. Bir e, küçük üç tane çocuk var evde. Yani o yüzden kendimi bazen de acımasız davranıp çok zorlamak istemiyorum. O yüzden de Yağmur diyordum. Sen şu an gerçekten kendine haksızlık mı ediyorsun? Yoksa bahanelerin arkasına mı sığınıyorsun? Bunu bir fark et.
Yani dediğim gibi Van'da o yaşadığım süreci hatırlayınca dedim ki Yağmur kusura bakma canım. Sen şu an daha fazla vaktin var ee, ve yapmıyorsan direkt, bu arada bizim evin dibi park, yani böyle siteden çıkıp ayağını atıyorsun park, koca bir park var. Bu, bu da şans. Bunları değerlendirmemek. Hani bir de bazen şey olur ya, başkasında görürsün işte ne güzel onda var. Halbuki e, sende olanları da görebiliyor musun acaba? Hani başkasında gördüğün şeyleri konuşuyorsun, onlar gözüne daha çok geliyor ama acaba sen tamamen sahip olduklarının farkında mısın? Hı? Bunları evde yıkıyorum. Öyle, bugünlük bu kadar. Burayı da açınca kapatasım gelmiyor. Ay ben şey yorum yazın diye böyle <laughs> yalvarır gibi. Ee, yok öyle olmadığımı biliyorum. Ee, sizden böyle yorum istediğimde gerçekten çok fazla kişi yazmış. Çok teşekkür ederim. Çünkü bana iyi geliyor. Yani burada şey yok. Mesela Instagram'da e, biraz size şeyden bahsedeyim. Influencer tüyolarından. Instagram'da yorum yap, işte size hediye vereceğim olayları hep şey. E, sizin videonuza yorum yapıldıkça keşfete düşme olasılığı artıyor. Ama benim burada öyle bir kaygım yok. Zaten izlenen kişi sayısı belli. Zaten YouTube'un böyle reklam özelliği yok. O yüzden gerçekten duymak istediğim için, gerçekten o söylediğiniz sözler bana iyi geldiği için onları şey açıkken duydunuz umarım. Musluk açıkken onları duymak istedim yani. Ee, eksik etmeyin olur mu? Ee, şey de olsun yani böyle pohpohlama gibi değil de yani böyle hani en kötü ben de bunları yaşıyorum. Evet, e, teşekkür ederim. <laughs> Şimdi şey gibi oldu. Bana teşekkür edin. Neyse konuyu çok şey yapmayayım, dağıtmayayım. Bu arada şey bugün Ece Aybüke yirmi dakika olmuş. Ece Aybüke Ala'nın işte e, Bahar dizisiyle ilgili bir buraya altına bırakırım. Bir podcast'ini dinledim. İnanılmaz güzeldi. Şimdi Ece'nin zaten olayı şu. Sana bir şeyler anlatırken aynı zamanda bilimsel bilgiler ışığında anlatıyor. Bazen bir bazı bölümlerde sıkıcı geldiği yalan yok oluyordu ama bu bölümde ilaç gibi geldi bana. O içinizdeki küçük kıza öyle güzel dokunacak ki mutlaka izleyin. Bugün işte o son podcast tamamen böyle evet ya oldum ve bu e, videoyu açmak istedim. Aşağıya podcast'i bırakacağım. Onu da mutlaka dinleyin. Özellikle hani sen kızsın. İşte bana da genelde hep şey derlerdi. Böyle Yağmur sen çok uslu, hanım hanımcık bir kızsın. Yani aslında onun arkasında neler olduğunu e, görünce bu söylem artık çok hoşuma gitmiyor. Çünkü bendeki etkileri tam da Ece'nin anlattığı gibi. Size de öyle denmişse hani kız çocukları, kız çocukları işte sakin olur, kız çocuğu şöyle olur, kız çocuğu böyle olur. O bütün etiketlemelerin e, biraz onlara da onlara değiniyor, onlardan bahsediyor.
İyi, en azından burayı topladım. yirmi dakika olmuş. Normalde beş dakikada yapacağım iş yirmi dakikada hallolmuş oldu. Neyse, sıkıntı değil. Kendinize iyi bakın. Böyle çok ev haliyle bir anda açıverdim. Ee, desteklerinizi ama esirgemeyin. Instagram'dan da tabii ki desteklerinizi bekliyorum. Çünkü gerçekten arka planda ah, çok zamanımı alsa da çok büyük bir motivasyonla, ee, ve sizden aldığım mesajlarla bir çaba var, bir emek var. Onların da sizin yorumlarınız, tabii ki beğenileriniz ya da birileriyle paylaşmalarınız benim bu işi sürdürebilmeme yardımcı oluyor. Burayı açmama yardımcı oluyor. Ee, teşekkür ederim tekrardan.